Çok fazla kaynakları taradığım için artık yeni kaynaklar aramam gerektiğinin farkına vardım ve etrafıma, arkadaşlarıma sormaya başladım. Bana başka bir ürünleri önerdiler. Ben de online'dı bu ürünler tabii ki. Ben artık dedim bu online işine de girmem lazım. Sadece kitaplardan olmayacak. Hani bir, bir zamandan sonra kitaplar da bir yere kadar ilerliyor. Konu anlatımı olsun, işte anlamadığın yerlerimiz olsun. Ve ben de araştırma yaptım kendimce, kendi çapımda, internetten tabii ki de. E, ve aklı, e, Raunt'u gördüm ben e, ve şöyle Raunt'un bir hedef belirleme şey, e, hedef belirleme e, seçeneği vardı ve ben hedeflerin üzerine ilerleyen bir insanım. Dediğim gibi zaten sekizinci sınıfta Konya Meram Fen Lisesi, dokuzuncu sınıfta Hacettepe Tıp olarak hedef belirlemem çok açık, bundan da belli olduğu üzere. Ve bu hedef belirleme işini çok sevdim ben ve oraya Hacettepe yazıp adım adım hedefime ulaşacağımın e, bir düşüncesi aklıma geldi. Bunu yapabileceğime inandım ve böylece Raunt'u kullanmaya başladım ve gerçekten e, o hedefi her gördüğümde çok mutlu oluyordum. Hani o senin en sonki sınav puanın bu, sen bu kadar mesafe var o hedefine. O, o şey çok hoşuma gidiyordu yani. Ben şu an anlatamıyorum belki ama ve o hedefleri gördüğüm zaman, hedeflerimi gördüğüm zaman sürekli ne kadar yaklaştığımı gördüğüm zaman ben çok hırslanıyordum.